Merhaba arkadaşlar, bugünkü coin'imiz Flow coin'i. Flow olarak borsalarda aratarak alım satımını yapabilirsiniz arkadaşlar. Borsalara bakalım. Büyük borsalarda alım satımını yapabilirsiniz arkadaşlar. 3 aylık grafiğini inceleyelim. 3 aylık grafiğine baktığımız zaman arkadaşlar, coin 7 dolar seviyelerinde 14 Ocak 2022'de sonra bir düşüş trendine giriyor. Yarı katı bir düşüş olduğunu söyleyebiliriz. Daha sonra tekrar toparlıyor ve 7 dolar seviyelerine, 8 dolar seviyelerine çıkıyor. Sonra Şubat ayında tekrar bir düşüş oluyor. 4 dolar seviyelerine kadar. Sonra tekrar bir toparlama, tekrar bir düşüş. Ve 5 dolar seviyelerinde sonra Mart ayında bir yükseliş trendine girdiğini söyleyebiliriz. 8 dolar seviyelerinden tekrar bir düşüş oluyor. 14 Nisan 2022 tarihinde 5.92 dolar seviyelerinde arkadaşlar. Yıllık bazda baktığımız zaman coin 37 dolar seviyelerinde 14 Nisan 2021'de 51 milyonluk bir yatırım söz konusu. Günlük bazda baktığımız zaman Nisan itibariyle sürekli düşüş trendinde ve 8 dolar seviyelerine kadar düştüğünü görüyoruz coin'i. Tekrar bir 20 dolar seviyelerinde, 25 dolar seviyelerinde seyrederken Ekim ayında tekrar Ekim ayında da sonra da düşüş trendine devam ediyor ve 2022'de de sürekli bir düşüş trendinde olduğunu söyleyebiliriz ve 5.92 dolar seviyelerinde. Baktığımız zaman son bir yılda 37 dolar seviyelerindeyken grafiği görüyorsunuz. Sürekli bir düşüş grafiği arkadaşlar. 5.92 dolar seviyelerine kadar düşüyor. Yaklaşık bir 7 katı bir düşüş söz konusu. Tüm zamanlara bakalım beraber. Coin 6.87 dolar seviyelerinde 2021'de 27 Ocak'ta bir yükseliş trendine giriyor ve 36-38 dolar civarlarına kadar çıkıyor coin. Daha sonra Nisan Mayıs aylarında bir düşüş oluyor. 8 dolar civarlarına düşüyor. Tekrar bir toparlanma derken Eylül ayında, sonra Eylül ayından sonra da sürekli Eylül 2021'den itibaren sürekli bir düşüş grafiği çizdiğini söyleyebiliriz. Coin tüm zamanlara baktığımız zaman en başta bir yükseliş grafiği çizse de baktığımız zaman aslında 8 Nisan 2021'den itibaren sürekli bir düşüş trendinde olduğunu söyleyebiliriz. Genel olarak baktığımızda arkadaşlar bu şekilde ifade edebiliriz. Sitesini inceleyelim arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar sitesi. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sorularınız olursa sorabilirsiniz. Yorumlarınız olursa yazabilirsiniz. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşçakalın.